Çok büyük oldu cömertlikleri. Kaplan dedi ona gözlerimi veririm. Ayçiçeği yolculuk edebilsin, taç yapraklarımın yolculuk etmesi gibi doğudan batıya. Deniz gitsin gelsin, yeniden gitsin yeniden gelsin diye. İguana işte pullarım korusunlar diye kendi ısırıklarından. Tuz birkaç yakıcı hasreti olsun, yakıcı oluşum gibi. Dağ ona büyük olmayı öğreteceğim. Kanarya ona şarkı söylemeyi öğreteceğim. Albatros ona katı temizliğimi bırakıyorum. Kömür binlerce yıl sonra benim gibi olacağını bilecek mi? Orkide ona tenimi saklıyorum. Var mı ondan yumuşağı? Yıldız benim baş dönmem ona kanıtlayacak üstesinden gelmek zorunda olduğunu. Arı ona iş bulacağım. Zaman benden daha tembel olsun, mutluluk formülümdür bu. Uzay hafif olsun, küçük olsun, benim olmak istediğim gibi. İpek ona hiçbir şey sunmuyorum, bana benzesin isterim. Sayı 3, kendini ikiye bölsün ve yedekte korusun ey kutsal üçlü. Irmak kaynağım ona, ırmak ağzım ona, bilsin diye kan nereye koştuğunu. Tanrı bütün gücüm ona, yerimi alsın diye.